Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun süredir video çekemiyordum. İnanın o kadar yoğun bir yaz geçti. Gerçekten de yani video çekmeye bile fırsatım olmadı. Bugün de böyle bir fırsat bulmuşken hemen de değerlendirmek istedim. Tüm çiçek dostlarımı da çok özledim bu arada. Onu da belirteyim. <clears throat> Bir 15 gündür falan da arkadaşlar çok rahatsızdım. Torunum rahatsızdı. Yazın annem yanımda kalmıştı 3 aydır. O da çok rahatsızdı. Yani hepimiz bayağı bir rahatsızlık geçirdik. Grip gibi ama inanın grip de değil. Galiba birçok kişide de var böyle bir salgın. Covid gibi aslında çok ağır geçiyor. Hala da sesim tam düzelmedi. Hala tam düzelemedim aslında bakarsanız ama böyle bakalım atlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yine torun bakmaya devam ediyorum tabii ki. Torun büyüyor. 7 aylık oldu maşallah. Onunla uğraşıyoruz arkadaşlar. Çok yoruyor. Gerçekten de çok yorucu oluyor. Kucak istiyor devamlı. <clears throat> Tam artık her şeyde akıl ermeye başladı. Böyle işte Allah sağlık versin. Bir taraftan da çiçeklerden de vazgeçemiyorum tabii ki. Ama gloksinyalar, kohleralar, episkiyalar neredeyse bitti arkadaşlar. Onlar çünkü daha çok yordu beni. <clears throat> Özellikle yazın haftada 2 ya da 3 kere sulama istedi. Çok ilgilenemedim, çok bakamadım. O yüzden ölenlerim, kaybım da çok oldu. Kalanlardan gönderdiklerim falan da oldu. Böylelikle tek tük kaldı elimde. Onları da bir arkadaşa söz verdim. Bakalım inşallah kalanları da göndereceğim. Böylelikle o faslı da bitireceğim arkadaşlar. Sukulentler var, milliler var şu anda. Millilerden de bazıları satışta söyleyeyim. Çok güzel milliler de yine aldım. Kırmızı bir şey, kırmızı ebruli olan arkadaşlar çok güzel. Daha önce de sattım ondan birçok kereler. <clears throat> Yine o türden geldi. Elimde var. İsteyen arkadaşlar olursa gövdeleri falan şöyle çok kalın, çok da güzeller. Şimdilik sadece bunlardan satışta var arkadaşlar. Şöyle sukulentlerden de yazın maalesef ben diğer çiçeklere uyup bunları da aynı şekilde aynı anda suladım. Biraz tabii ki fazla bunlara kaçtı. Diğerleri hadi istiyor haftada 2-3 kere ama sukulentler de biraz ayarı fazla kaçırdım. O yüzden birçoğunda kök çürümesi oldu arkadaşlar. Şöyle çok şükür tekrar köklendi bu da.
Trompet Pink yeniden kendine geliyor bakalım inşallah. Şöyle bir Lovely Rose'um var. Buna bayılıyorum. Maşallah çok güzel. Şöyle bakar mısınız güzelliğine? Verigatası bu arkadaşlar. Şu da aynı şekilde verigata. Şu normal düz olanı. <clears throat> Ama özellikle şu rozet maşallah harika oldu. Şu yine yeni aldıklarımdan arkadaşlar. Mini Gosang verigata harika bir tür, muhteşem. Bunu tekrar satışa koyacağım arkadaşlar. Buna kıyamadım çünkü inanın hani çok ilgilenemez de bakarsam öldürürsem falan diye de aslına bakarsanız korktum. O kadar güzel ki maşallah. O yüzden bunu yeniden böyle satışa koyacağım arkadaşlar aldığım fiyattan. İlgilenen arkadaşlar olursa Instagram'dan bana ulaşsın. Yine böyle bir türüm var. Bu isimsiz gelmişti ama koku olabilir. Böyle güneşten yaprakları maalesef bu kısımlar yandı. Çoğunu ben diğer balkona taşıdım artık arkadaşlar. Burada çiçekliğimdelerdi. Şu şekilde. Şu Purple Rose böyle bebek olarak almıştım. Şu da Madonna, Primadonna Variegata. Bunu da böyle bir bebek olarak aldıklarımdan. Bakalım bunların da büyümesini bekliyorum. Burada böyle bir pembe milliğim var. Şöyle bunu BİM'den almıştım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. O gün gördüm BİM'e gittiğimde. Yine böyle türlerim var. Bunda da maalesef kök çürümesi yaşadım. Tekrar bakalım kendine gelecek inşallah. Yine burada böyle bir aynayım var. Bunun da normal rengi çok daha farklı olduğunu söylemişlerdi. Bakalım yaz rengi böyle nasıl bir değişiklik olacak arkadaşlar. Yine burada aynayumlar var. Bunları böyle küçük küçük almıştım. Üstleri de ilaç kalıntıları arkadaşlar. İlaçlama yapmıştım. Şunu da çok seviyorum. Bronz medal. Bakar mısınız rengin muhteşemliğine? Yine şurada Pink Witch. Bu tamamıyla uyandı artık. Şuraya böyle bir perle dikmişim. Yine şu klasiklerimizden böyle. Yine şu kök çürümesi yaşadığım bir aynayım inşallah canlanacak. Şöyle bir aynayım var. Yine burada böyle küçük türlerim var.
Bunlar böyle minik olarak aldıklarım arkadaşlar. Ama dediğim gibi yazın çok ilgilenemedim, bakamadım. Çok gelişmedi bunlar. Bu da mutfak camında olan bir saksım. Şimdi içeriye aldım arkadaşlar. Daha rahat gösterebilmek için. Bu muesli böyle kendini toplamış. Umarım köklerde bir sorun yoktur. Şu Luella variegata. Şurada Fred var. Şu yapraktan yetişen Pink Donna. Bu Kubit arkadaşlar. Yine böyle ufak tefek yapraktan yetişen türlerim var. Bunun da ortasına ilacı çok fazla sıkmışım. Bakar mısınız? Tüm yanda yeniden. İnşallah ortadan geldikçe düzelecek bakalım. Şu Pretty Pink arkadaşlar. Şu ikisi. Henüz renklenmeler çok başlamadı. Çünkü bunları daha yeni balkon camına koydum. Bu Pikrus galiba. Yine şöyle bir türüm var. Şurada Kubit var. Kubik Frost pardon. Bu tütüpans galiba. Şu Kaliforniyalı denen turunculaşan bir tür arkadaşlar. Bebekli. Bu da çok güzel duruyor. Şu verigata bir tür. Şu yine Pigros. Şu da Ghost mu acaba? Bunlar da bu şekilde. Burada kocaman bir opaline var arkadaşlar. Muhteşem oldu bu. Şöyle göstereyim. Şurada Hera. Renklenmeler yeni yeni başlıyor. Geceleri artık iyice soğudu. Şu Hanaika'da çok güzel bir tür. Bunu çok seviyorum. Yine şurada şöyle bir Korelilerden ikili bir türüm var. Bu da henüz daha yeni başlayacak renklenmeler. Şu simsiyah olan bir tür.
Şu Gloria arkadaşlar. Şurada bir Albert var. Bunlar aprikot verigatalar. Bunlardan satışta var arkadaşlar. Böyle köklenmiş. Yine şurada Richards'lar çok güzel, harika büyüdü. Bakar mısınız? Muhteşem. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu böyle arada kalmış. Şunlar Milky Way. Milky Way'ler de muhteşem türlerden. Çok daha güzel renk alıyorlar. Şöyle burası bayağı bir sıkıştı. Daha sonra bu saksıyı da bir boşaltacağım. Bu Richards'lar falan da satışta var arkadaşlar. Renk ne kadar yansıyor, ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama muhteşem oldu renkleri. Şurada bir böyle verigata var. Şu minima verigata. Şu Silhouette. Şu Lovebird. Yine bu da güzel. Kıpkırmızı olacak inşallah. Yine şurada Richards'ın verigata olanı var. Şurada Sedum Joyce verigata galiba bu. Şunlar Pink Spot arkadaşlar. Şu ikisi. Bunlardan da birer tane satışta var. Şöyle bir türüm var. Bordo renginde. Harika. Çok güzel. Şurada bir minik chocolate var. Çikolata denen. Yine Mr. Richards Variegata. Bu Sedum Bronze Variegata. Yine bunun ismini bilmiyorum. Ama çok güzel, harika da renklenmiş. Şu Punita. Bu da bordo renginde arkadaşlar. Çok çok güzel. Şurada bir suyunum var. Yine şunun da ismini bilmiyorum. Colorata olabilir. <clears throat> Şimdi geçmem bir hayli zor o tarafa. Şöyle biraz büyüteyim. Şunun renge bakın arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz mor. Mini Bella. Harika oldu. Şöyle çekeyim. Şu da bakar mısınız? Harika oldu. Yine şurada bir kıvırcığım var arkadaşlar. Şöyle çok geriye koydum. Yetişemiyorum. Bunların böyle geçici bir düzende şimdilik. Şöyle. Bu da çok güzel bordo renginde. Yine şurada Noble var arkadaşlar. Noble Red.
Şöyle. Yine bunlardan da birer tane satışta var. Bu kıpkırmızı oluyor. Noble Red. Kışın özellikle. Yine şu kasamda hem biraz büyüteyim. Hem klasik hem özel türlerden var arkadaşlar. Vampir var. Ellen var. Şöyle. Bunları getirir getirmez burada inanın birkaç saatin içinde hemen yanmaya başladılar maalesef. Ama diğer tarafta da diğer balkonun camlarını kapatıyorum akşamlara. Bu sefer renkler kaybolmuştu. Ben de o yüzden bu balkona getirdim. Burası daha açık. Burada da maalesef bir günde yandılar. Şöyle bir rainbow var. <clears throat> Şurada suyon reverset var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şurada suyonlarım var ama bunlar çok güzel olamadı, gelişemedi. Şu çok güzeldi ve yandı bakın. Şu mahogani ve şunlar da primadonna. Yandılar ama inşallah toparlarlar diye umutla bekleyeceğim. Şurada Lovebird var. Şu Gilva arkadaşlar. Yine şurada Lulu şu bebekli olan. Şu Lapin. Dün sulamalarını yaptım. Hep üstleri şey oldu. Şu da Dark Eyes. Şu Super Bowl. Yine burada bir Opalinam var. Bunlardan bir tanesi satışta arkadaşlar. Heart's Delight. Bu da kıpkırmızı olan özel türlerden. Blue Elf var. Şu gibi Flora. Bu da böyle çok güzel oluyor. Bunun ismini bilmiyorum. Şu Saigon. Bunun da renk çok daha güzel bordo oluyor. Şu Fimrate arkadaşlar. Bu da iri türlerden yine çok güzel. Bunu satışa koyacağım. Söyleyeyim buradan, duyurayım. Yine burada bakar mısınız? Muhteşemliğe. Primadonna Variegata arkadaşlar. Maalesef şu yaprağında yanık olmuş ama diğer sağlam çok şükür. Bunu da yine aldığım fiyattan satışa koyacağım arkadaşlar. En özel ve güzel türlerden. Renklendikçe şu şekilde oluyor. Şöyle. Muhteşem bir tür arkadaşlar. Primadonna Variegata. İsteyen arkadaşlar bunu da satışa koyacağım.
Şu Little Fairy galiba. Yine şurada akarisler falan var. Satıştalar arkadaşlar. Şurada Purple Delight'larım var. Şurada variegata olanı. Şurada Sion variegata var. Opal Moon diye bir tür. Bu da mor rengini alıyor ve iri türlerden. Bakalım büyüsün inşallah. Yine şurada şöyle türler. Şurada bir kivi var. Şu Mauna Loa arkadaşlar. Da kızarmaya başladı çok şükür. Yine burada böyle ufak tefek küçük türler. Şu öyle. Şu Fribal. Şurada bir Madiba var. Yine şu yananlardan arkadaşlar, bakar mısınız zavallının haline? Çok kötü oldu. Karnaval bu. Şurada Afterglow var. Bu da çok daha kocaman da çok güzel olmuştu. İlk defa çiçeklerime bu sene kurt dadandı arkadaşlar. Sukulentlerde kurt gördüm. Şöyle bakın. Ve orta göbeğinden de yemişti. Ben de çok fazla ilaçlamışım maalesef. O yüzden de böyle bir bu da çok sarsıldı ama inşallah yeni yeni kendine gelmeye başladı. <clears throat> Şöyle yine kubik Frost. Bu variegata olanı arkadaşlar. Şurada böyle. Şu Grenovia. Yine şunlar. Bunlardan da birkaç tane satışta var. Şöyle üst tarafa çıkarsak. Şöyle pulvinata. Evet, burada da pulvinatalarım var arkadaşlar. Şöyle. Bunları da hep aşağıya indiriyorum. Bugün de en azından bu şekilde koruma altında tutup yarın zaten sıcaklıklar çok düşüyor. Şu da Suyon firil. Şu Persek variegata arkadaşlar. Şurada debi mi acaba? Beyonce yine kök çürümesi yaşadıklarımdan şu anda yeni yeni kendine gelmeye başladı çok şükür. Orta yapraklar gayet güzel. Şu da Mini Bella variegata arkadaşlar. Renk tonları bakar mısınız? Muhteşem bunun da. Her renkten mevcut. Şöyle şurada bir orbiculatam var. Şu Tinkerbell.
Şu Yangshin galiba. Şu Phantom. Şu da Cubic Frost'un variegatası. Superbum. Yine burada böyle bir kıvırcığım var. Burada da <clears throat> Mauna Loa. Şöyle bir, bunu da geçen buradan düşürdüm. Saksısıyla düştü. Krom ya da Melako. Şu şekilde. Bayağı bir yuvarlandı arkadaşlar. Bu şekilde. Şurada da Laulensis var. Burada da böyle başlamışken kaktüslerim. Bunlar minnacıklardı. O kadar güzel büyüdüler. Çiçek de açtılar yazın. Yine şurada şöyle özel türlerden. Arkadaşlar şu varigataya dönmüş. Çok sevindim ona. Sanki şu da öyle gibi ama bilemiyorum. Şu aşılı kaktüslerim satışta arkadaşlar. Böyle 3 tanesi. Yine şurada özel türler. Bunları tabii sulayınca topraklar yüzlerine çıktı. Fırçayla temizlemem gerekecek. Burada böyle kötü olan sukulentlerden buraya koydum. Bir de bu var. Lactea. Arkadaşlar burası da yatak odası penceresinin önü. Böyle raindrops var kocaman. Çok güzel oldu. Formu falan harika maşallah. Şurada misty lilac var. Yine böyle ufak tefek türlerim var. Bu hot pink. <clears throat> Şu pembe olan şu an daha açık çıkıyor ama gerçekten şeker pembesi gibi. Pollux harika rengi falan. Şu marble. Bu da çok güzel bir tür arkadaşlar. Bu Virginia Lee kıpkırmızı olan böyle kabarcık türlerden ve kabarcıklı türlerden. Şurada da flavatum var. Burada böyle şimdilik arkadaşlar. Şimdilik şöyle genel bir çekmek istedim. <clears throat> Daha sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah arkadaşlar. Hafta sonuna elimdeki fazla olan türlerden, özel türlerden özellikle çok güzel bir set yapmayı düşünüyorum. Muhtemelen tek set olacaktır arkadaşlar. Kaçırmayın derim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.